Merhaba Fidan.
Merhaba. Evet, hazırım. <laughs> Hazırım.
Patriyarka nedir Fidan?
Erkeklerin kadınlar üzerinde kurduğu bir baskı olarak tarif eder.
Feminizm hani kendini topluma doğru bir şekilde lanse edememiş mi?
Bir ara Google'da en çok aratılan kelime feminizmdi. Feminizmin popülerleştiği de bir dönemdeyiz.
Eşitlikçi feminizm diye bir kavram geçti.
Feminizm de kendi içerisinde çok farklı ekollere ayrılır. Evet, erkeklerle aramızda bir sorun var. Evet, bir yerde bütün erkeklere karşı mücadele ediyoruz ama eşitliği kazanmak için ediyoruz.
Merhaba Fidan.
Merhaba.
Bugün bu programda Sena, Nurcan ve Yağmur olarak, gençler olarak sana sorular soracağız. Merak ettiklerimizi soracağız.
Tamam.
Başlayalım o zaman. Patriyarka nedir Fidan?
Patriyarka bir sistem tarifidir. E, toplumsal cinsiyet eşitsizliği sonucunda oluşan bir tür tahakküm ilişkisi, ezme ezilme ilişkisini e, ortaya koyar e, ve bunu bir tür erkek egemen e, toplumlarda e, erkeklerin kadınlar üzerinde kurduğu bir baskı olarak tarif eder. Bunu artık sadece bir tür ikili cinsiyet sistemi içerisinde tanımlamamak gerekir. Heteroseksüel patriyarka ile karşı karşıya olduğumuzu da ifade etmekte fayda var. Yani sadece kadınlar ve erkekler diye değil, toplumsal cinsiyet eşitsizliği kendi içerisinde farklı cinsel yönelim, cinsiyet kimlikleri arasında da bu tür ilişkilerin ortaya çıkabildiği gerçekliğini de söylemek lazım.
Peki kadınlar bir özne olarak patriarkal kapitalist sistemi nasıl yıkabilir?
Nasıl yıkabilir? Çok güzel bir soru. Tabii ki patriarkayı tanımladık, kapitalizmi de tanımlamakta fayda var diye düşünüyorum. Kapitalist üretim ilişkileri, bu da yine bir sistemi tarif eder. Bir elinde çeşitli sermayelerini bulundurabilenler, çeşitli fabrikalara sahip olabilenler, üretim araçları diye bahsettiğimiz o en temel metaları üreten araçlara elinde bulundurabilenlerin olduğu ve elinde hiçbir şey olmayan ancak kendi iş gücünü satarak kendi hayatını devam ettirmek zorunda kalan işçilerin hep olmak zorunda olduğu bir sistem. Bu sistem içerisinde aslında o elinde hiçbir şey olmayan ve sadece çalışarak bir şeyleri üreterek onun karşılığında ücretini alan işçilerin üzerinden onların bu üretim ilişkileri içerisindeki ortaya çıkan artı değere sermayedarların, yani burjuva diye tanımlanan kesimlerin, patronların bu artı değere el koymasıyla oluşan bir sömürü düzeni. Bu elbette ki en temel birçok eşitsizliğin temelinde yatan çelişki olduğunu ifade etmekte fayda var. Kapitalist üretim ilişkileri, özel mülkiyet ilişkileri diye de bahsettiğimiz, yani bu artı değerin tek bir merkezde toplanıyor olması, merkezileşiyor olması ve bunun bir, bir kişinin, iki kişinin çeşitli sayıda kişilerin özel mülkiyetinde oluyor olması Devasa eşitsizlikler yaratıyor. Ve bununla birlikte sadece işçilerin uğradığı haksızlıklar ve eşitsizlikler anlamında da düşünmemek lazım. Bu sömürü ilişkilerinin ortada olduğu düzen, yani kapitalist üretim ilişkileri ve mülkiyet ilişkilerinin getirdiği sonuçlar artık gezegeni yok olmakla karşı karşıya bırakıyor. Yani şu anda bahsettiğimiz iklim krizinin oluşması, savaş tehlikeleriyle hala daha iç içe yaşıyor oluşumuz, acaba ne olacak tedirginliğinde oluşumuz, şu anda bir ekonomik krizin içerisindeyiz. Bu ekonomik kriz kapitalizmin yapısal olarak ortaya çıkardığı bir sorundur örneğin. O açıdan kapitalist sistemi de böyle tarif etmeye çalıştım. Şimdi bu sistemle elbette ki patriarkal sistem iç içe geçmiş durumda. Bütünlüklü olarak işliyor. Yani o açıdan kadınların gerçekten bir kurtuluşunu önümüze koyacaksak, bunun sağlamanın yolu bütün eşitsizliklere karşı bir mücadele etmekten geçer. Bizim eşitlikçi feminizm diye bahsettiğimiz konu da aslında tamamen bununla ilgili. Biz diyelim ki hayatta kalmayı sağlayabildik ama nefes alacağımız bir hava, içebileceğimiz bir su olmayabilir.
Lisede mesela bizim karşımıza çıkan feminizm türü genelde hep şeydi, erkeklerin hepsinden nefret ediyoruz, erkekler ölsün tarzında düşünüyorduk hepimiz. Daha sonra ilerleyen yıllarda feminizmin aslında ne olduğunu öğrendik. Aynı şekilde ben memlekete gittiğimde de feminizmi orada herkes çok kalıplaşmış bir şekilde biliyor. Bu noktada feminizm hani kendini topluma doğru bir şekilde lanse edememiş mi? Hani çok iyi yansıtamamış mı kendini aslında? Çünkü bu kadar kalıplaşmış şekilde düşünüyor herkes.
Birincisi ilk başta yani bir tür bir çelişki var, bir eşitsizlik var diye bu ortaya çıkartıldığı zaman genelde hep öyle olur. O zaman siz erkek düşmanı mısınız? Yani toplumun alışması için, tanıması için hareketi ya da böyle bir ortaya çıkan bir şey var diye onu tanıma sürecindeki çeşitli sancılar gibi geliyor bana. Son zamanları düşünecek olursam ama ben bu yönüyle olumlu bir ilerleme olduğunu düşünüyorum. Eskiden daha çok hani feminizm erkek düşmanlığı mıdır diye.
Eskiden dedim de yani ben liseyi üç yıl önce falan bitirdim. Hani o zaman da o tipte insanlar bir sürü vardı lisede, evet.
Hala vardı diyorsun. <laughs> Evet, demek ki anlatmaya devam etmeliyiz. Ama onun bir yönüyle hani erkek karşıtı mısınız derken evet erkeklerle aramızda bir sorun var. Yani biz hani erkek düşmanı değiliz derken bu sefer de erkeklerle hiçbir sorunumuz yok dememize de gerek yok. Evet, erkeklerle aramızda bir sorun var. Bir eşitsizlik var. Evet, bir yerde bütün erkeklere karşı mücadele ediyoruz ama eşitliği kazanmak için ediyoruz. O anlamıyla erkek düşmanlığı demek hani çok doğru olmaz. Ama erkek düşmanı değiliz dediğimizde de erkeklerle aramızda hiçbir sorun yok demek de değildir. Çünkü bazen biz de şey geriliminde oluyoruz. Ya biz erkek düşmanı değiliz ki, erkek düşmanı değiliz ki. Niye erkek düşmanı olalım ki? Hani belki olan bir kesim vardır, olabilir. Ama mesele düşmanlıktan ziyade evet aramızda bir sorun var.
O zaman biz bu köylerde olan insanlara feminizmin aslında ne olduğunu nasıl anlatacağız? Çünkü orada kalan insanlar tamam eğitim seviyeleri var ama bir noktaya kadar gelmişler. Şehirde olan kadınlar mesela feminizmle daha yakın bir e, temas içinde olabiliyorlar. Hani nasıl yapacağız bunu?
Bunu da şöyle düşünebiliriz. Bizim mücadelemiz, yaygın mücadelemizle örneğin ülkenin çok farklı kentlerinde, Anadolu'nun çok farklı kentlerinde örgütlenme deneyimleri yaşıyoruz. Konya'da, Çorum'da, bunların Elazığ'da çok önemli olduğunu düşünüyorum. Diyelim ki biz bütün arkadaşlarımız, kendi arkadaşlarımızı düşünecek olsak bile, belki ya da toplumun bir kadın cinayeti olduğu zaman ona karşı isyan eden, tepkisini ortaya koyan ama kendisine feministim demeyen kesimler çoktur. Hani kadın haklarını savunuyorum ben ama feminist değilim diyen olabilir. Bizim burada daha yani kimlikçi bir yerden bakmayabiliriz. Yani herkes kendini feminist diye tanımlamıyor olabilir. Ama yaklaşımı, düşünceleri, yapmak istedikleri ya da hayal ettikleri şeyler aslında o kişilerin, o arkadaşlarımızın feminist mücadele içerisinde bir özne olduklarını ve aslında feminizme dair mücadelenin içerisinde olduklarını gösterir. Kendilerini illa feministiz demese bile. Ama bu feminist olmanın, feminizmin yaygınlaşmasını sağlamak da mümkün. Bu da yine bizim mücadelemize bağlı olacak diye düşünüyorum. İşte çok farklı kesimlerden kadınlarla örneğin kadın meclislerinde buluşuyor olmamız da birçok konuya dair fikirlerimizi geliştiren, bir tür dönüşümü sağlayan, hep birlikte bu dönüşümü var ettiğimiz bir, kendimizin bile kısa tarihimiz içerisinde gördüğümüz bir yaşayan canlı bir organizma olarak, bir örgütümüz olarak hani bir evrimleştiğini de görmek mümkün. Bu, bu kötü bir şey değil <laughs> diye anlatmaya devam etmeliyiz. Bir de son yıllarda özellikle feminizmin çok araştırıldığı raporlar da vardı hatırlarsanız. Bir ara Google'da en çok aratılan kelime feminizmdi. Feminizmin popülerleştiği de bir dönemdeyiz aslında diye düşünüyorum. O yüzden hani tam erkek düşmanlığı mıdır, feminizm kötü bir şeydir yaklaşımları çok az kaldı gibi görüyorum ben. Fazla umutlu muyum bilmiyorum ama hala var diyorsun.
Yok, bizim üniversitede var Fidan. <laughs> Var.
O, o zaman demek ki örgütlülüğümüzü arttırıp anlatmaya devam edeceğiz demektir. Şimdi bir kısa mola verelim. Size bir çağrıda bulunmak istiyorum sevgili arkadaşlar, izleyenler, dinleyenler. Ee, Yaşasın Kadınlar T V'nin gelişmesi için, devam edebilmesi için, farklı programlara yer verebilmemiz için şu yukarıda görmüş olduğunuz Patreon üzerinden bize destek olabilirsiniz, bağışta bulunabilirsiniz, katkıda bulunabilirsiniz. Buna ihtiyacımız var. Tek destekçimiz sizsiniz arkadaşlar. Ee, ve hani sizin de desteğinizle, katkınızla hem Türkiye'deki bütün kadınlara ve dünyadaki bütün kadınlara fikirlerimizi, sesimizi ulaştırabilelim istiyoruz. Şimdiden teşekkürler.
Peki bir şey soracağım. Arada eşitlikçi feminizm diye bir kavram geçti.
Tabii.
Onu biraz açıklayabilir misiniz acaba?
Hı hı.
Feminizm de kendi içerisinde çok farklı ekollere ayrılır. Genel olarak feminizm bir tür kadınların kurtuluşu için mücadelesini anlatan, toplumsal cinsiyet eşitliğini tahayyül eden, bunun için mücadeleyi anlatan bir fikir, yaklaşım, ideoloji diye görebilirsiniz. Herkes, herkes feminist olabilir, herkes kadınların kurtuluşu için ben de feministim diye kendini tarifleyebilir ama bunun içerisinde bile çeşitli feminist yaklaşımlar vardır, birbirinden ayrılan. Biz o açıdan kendimizi biz eşitlikçi feministiz diye ortaya koyduğumuzda tanım olarak da tam olarak şunu ifade etmiş oluyoruz. Toplumsal cinsiyet eşitsizliğine karşı nasıl mücadele ediyorsak kadınların topyekün kurtuluşu için bütün toplumun karşı karşıya olduğu bütün eşitsizliklere karşı da mücadele etmeliyiz. Biz kadınlar olarak ve kadın örgütü olarak da bu anlamıyla eşitlikçi bir yaklaşımda bulunup kimi zaman sadece biz kadın örgütü olarak ve kadınlar olarak politika önerip mücadele ortaya koyabiliriz. Ama kimi zaman da farklı bir araya gelebileceğimiz zeminlerin yaratılmasının da önünü açabiliriz. Omuz omuza mücadele etmek için bu farklı toplumsal kesimlerle bunun yollarını da üretebiliriz. Bu bizim konumuz değildir diyebileceğimiz hiçbir şey yok bu hayatta. Çünkü hayat bir bütün. Yakın zamanda örneğin seçimler söz konusu olacak. Bu ülkeyi kimin yönettiği, nasıl yönettiği biz kadınları da doğrudan ilgilendirir. Ve o anlamıyla ona karşı da elbette ki politika üretmeliyiz ve kadınların da bir tutumu olmalı.
Evet Fidan, ilk bölümün sonuna geldik. Teşekkür ediyoruz o zaman sorularımızı cevapladığın için.
Ben teşekkür ediyorum.